Sonu hüsran. Sağdan gidiyorum. İkisi.
Şu M16'ya da sinir oluyorum.
M16'yı ver bana, sana sıkar vereyim.
Adamlar geliyor.
Ayrıldık mı gene? Mustafa adam mı olur?
Adamlar orada.
Bu Mustafa gitme. Kaç kişiler?
Bomba attı.
Attı, elinde patladı.
Tam yanımdasınız ama sizi göremiyorum.
Dur Mustafa gitme gitme. Geri gel. Dur abi dur, öyle bir şey atacağım.
Bomba at.
Abi siz hangi taraftasınız ya?
Diğeri nerede?
Diğeri kaçtı. Dur ben cam basacağım Mustafa, canım çok az. Dur, dikkat et. Sen diğer taraftan sana geldi. Başka bir ses var. Bize doğru gelsen artık ya da biz sana doğru gelelim.
Düşsene lan.
Adam var.
Adam tepemizde. Mustafa gidelim, çok ayrıyız. Bu taraftan mı gideceğiz? Hangi taraftan gideceğiz?
Gel buradan gidelim.
556 var mı hiç Mustafa?
Yok.
Diğeri nereye kaçtı ya?
Kimse mermi de yok. Buradaki nereye gitti acaba ya? Hangar bölgesine mi gitti?
Burada iki kişi aldık da birini ben aldım, birini adam aldı. Benim aldığım nerede? Nereye süründü orada?
Botsa aşağı doğru sürünüyor.
Bot değildi ya. Görebiliyor musunuz bir şey? Yok.
Ağacım burada.
Hmm.
Diyor, 7.62 vardı aldım. Evet, kaynamış.
Yukarı, yukarı temiz ya.
Tamam gidelim. O adam var şurada.
Enemies ahead!
Tam Mustafa. Buradaki nereye kaçtı gene? Bizim geldiğimiz yer var.
Hmm.
Burada Scar var kutuda.
Enemies ahead!
Yusuf'un orada sıkanlar var ya.
Yusuf'un yukarısı. Bizim geldiğimiz yerde hemen gidiyorum oraya.
Hmm. Şu 60 yönünde de bir adam var.
Beyefendi aşağı kaçıyor.
Sen, senin tarafına geldim Yusuf.
Şurada bir yerde sıkan var ama.
Burada vardı, aldım.
Düşman görüldü.
Hadi gidelim.
Ya, o adam nereye gitti ya? Allah Allah.
Prison'a uğrayacağım bir. Olur.
Git git.
Araç var. Buraya indireyim. Araç var, arkamda da fişek var. Nereye gidelim? Şey, drop var sağda.
Adam var mı orada?
Araç bak şurada gidiyor.
Enemies ahead!
Durdu. Adam şurada.
Enemies ahead!
Güzel. Burada katliam yapmışlar. Dikkat edin lan, burada bayağı adam almışlar. Bir tane de buggy var burada.
Enemies ahead!
Adam var. Önümüzdeki alt binada.
Enemies ahead!
Yedi bir tane.
Benden de yedi.
Aynen. Kaçtı.
İçe doğru geçti.
Hmm.
Arka tarafı ben alıyorum.
Ben de şuraya iniyorum. Yedi benden, temiz yedi. Benim şu an altımda. Can basıyor. Ya düş artık ha, o kadar yedim. Mustafa sende ne silah var?
Scar.
Adamı orta katta zannettim. Adam en alt kattaymış.
Hazır burada neler vardı sen kaçırdın.
Sıkıntı yok abi, al ya. Ha sen abi ne fark ediyor?
SLR var mı? İstiyor musun?
Yo, DP var, bir de şey var. 416 var bende.
Tamam.
Adam yalnız burada temiz şey yapmış ha.
Araç geliyor.
Benim ben.
Yok yok, başka araç durdu.
Tamam. Sen dikkat et. Uzak sana.
Ben düşürdüğümü aldım.
Hangarın içinde.
Geliyorum Yusuf.
Öf, beni düşürdü. Öteki hangarda. Çabuk biri beni alsın.
Niye o kadar uzaktasın?
Bayılttım.
Azat gel bu tarafa çabuk.
Koşuyorum, koşuyorum.
Ben bayılttım, bir tanesi baygını var.
Mustafa sen de düşme. Darla orayı.
Beni bayıltacak neredeyse.
Tam geri kaç abi.
Sen Yusuf'u al.
Diyorum sen. O adamını alacak, ben de Yusuf.
Azat hadi.
Geliyorum Yusuf. Ne yapabilirim? En hızlı ne kadarsa o kadar.
Tut hadi.
Adam da geliyor.
Tuttu. İyi.
Mustafa oraya darla, adam ses var.
Sık, boş sık. Boş.
Mermim bitti. Bir baygını vardı, onu aldınız mı?
Sola doğru gitti.
Azat dur gitme, kit basıyorum dur.
Hangarın içinde herhalde. Aynen hangarın içinde. Mustafa. Güzel.
Bayılttım.
Güzel.
Solda hemen.
Atmadı. Attı.
Attı. 130 yönü.
130 yönü.
Bu taraf mı?
Biraz daha sol.
130.
Ha, o taraf. Aynen. Çok uzakta değil. Önümüzde bir yere atacak. Buraya atacak Yusuf. Diğer binaya geçiyor. Araç var şu bölgede.
Enemies ahead.
Geliyorlar. Sıkayım mı? Bekleyin.
O burada kaldı.
İşaret Azat işaret. Adam nerede?
Enemies ahead.
3 kişiler.
Bir tane ben bayılttım.
3 kişiler, dikkat edin abi.
Bir tek baygın.
Galiba.
Ha, ben adamları göremiyorum.
Şu tarafta da bir adam var.
165 yöndeki ağacın dibinde.
Enemies ahead.
Arkaya dikkat edin, orada da bir adam var.
Hangi yön söyle bana.
Yön neresi? 95 yönde biri vardı da nereye gitti bilmiyorum.
Oğlum bu aşağıdaki adamlar nerede?
165 yöndeki ağacın dibinde.
Şu aracın olduğu yerde.
Yok yok, şu ağaç var ya hemen şurada.
Enemies ahead.
Drop'un solunda.
Bak sis attı.
Söyleyeydin şimdi almışım. Bak ben neredeyim. Ha, hadi bakalım.
Arkandan.
Şimdi adam bizi aldı. Soldakini indir Azat.
Gözükmüyor Yusuf. Burada kalmış. Bunlardan biri araca gitti. Hı. Mustafa önde. Tepe de var ha. Ona göre.
Haberim var zaten, ben oradan çekiniyorum. Bunlar iyi oyuncular değiller ki.
Bomban var mı?
Yok.
Var ikisi. Taşın oradaki yedi benden biraz. Hı. İnşallah o arkadaki bottur. Gösterme Mustafa kendini.
Öldü mü o?
Yok. Bir iki tane daha yese de ölürdü.
Gidin artık, iki baygınları var. Gitsene Azat. Ne bekliyorsun?
Gideceğim abi dur. Şeyma geldi. Of. Nereden sıkıyor? Tepe var Mustafa bu sefer.
Haberim var.
Hadi be, M24 ile aldı beni.
Neredesin?
Geliyorum ya. Gel şuradan al beni.
Dur dur dur, gel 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 buraya gel.
Onlar gelecek.
Oo, Yusuf hele oradan şarj makinesini.
Nerede bunlar?
Dur Mustafa, alanı bize verse 10 numara olur ha. Gitme abi, orada çok açılar adam.
Çıkma, çıkma, gel içeri.
Adamlar tepede ya.
Araba sesi geldi.
Yok abi. Adam 3 kişi var. 3'ü de muhtemelen tepededir.
Üç kişi değiller işte. Bir kişi ayrıdır.
Tam ayrıdır en azından, yani yerleri belli, o yüzden söyledim. Tepe adamlarda yapacak hiçbir şey.
Onlar çatışırken bence gidin.
Yo, biri çatışıyor, ikisi de çatışmıyordur.
Ya gitsenize bir. Ha, alan size, tamam gitmeyin daha.
Abi alanı bekliyorum. Alanı nereye verecek? Bize verse sıkıntı. Adam gördüm Mustafa. Bir tanesi şurada.
Enemies ahead!
Yedi benden.
Adam bana çok kötü sıktı.
Sana mı sıktı?
Hmm. Yer nerede? Adam nerede?
Enemies ahead!
Diğeri de geldi, iki kişiler.
Alan dışı onlar mecbur gelecek.
İnşallah.
Bir tane çok güzel yedi bir tane.
Basayım. Onlar Yusuf'un dediği gibi bize doğru gelecekler. Kapıyı kapatayım. Gerek yok, avantajı bizde. Alanı bir sonrakini de bize verse tamamdır.
Nereden sıkıyor piç?
Ay ben senin.
Bayıldı.
Biri bayıldı, diğeri nerede bilmiyorum. Şimdi.
Bir
Gördüm, bir de ağacın orada, soldaki ağacın orada Mustafa.
Enemies ahead!
Adamını almaya gidiyor. Demedi. Durdu. Adamı gidiyor ona. Yok kardeş. Bu kadar kolay değil.
Şimdi diğeri nerede?
Tamam. Kaldı bir.
Kaldı bir. Alanı biraz tepeye verdi.
Tamam bekle, alan gelecek.
Alan sanki yukarı verecek benim.
Alan evde bitecek.
Tamam.
Şeye bas.
Bunlar enerjim full.
Bari. Bas bas.
Belli etti. Mustafa.
Bottur la bu. Yok.
Beni bayılttı.
Gel Mustafa yanıma gel.
Uy.
Yanıma gel. Pencereden görüyor.
Gelsene bu tarafa.
Pencereden görüyor. Ağacın oradan bayıltmış seni. Bombası ıskaladı.
Ha.
Çabuk.
Ya ben seni yedi benden. Aşağı kaçtı. Dur Mustafa can basayım. O da can basacak. Dur. Geliyor yeniden deneyecek. Dur gitme.